Merhaba arkadaşlar. Manhattan'dan herkese selamlar. Şu anda sabah saatleri. Arkamda yüzlerce kişi koşuyor. Ciddi bir koşu kültürü var New York'ta. Bakalım bu video boyunca arkamda kaç kişi göreceksiniz koşan. Bugünkü konumuz yine muscle aktivasyonu. Üzerinde çalıştığım kas deltoid ve trapezius kası. Deltoid kasları bildiğiniz gibi omuzun başlarında omuzu geniş gösteren kas grubu. Burada şunu denemek istedim ben. Biz deltoid çalışırken, yani omuzu büyük göstermek için omuz çalıştığımızda, özellikle lateral raise yaptığımızda, ki bu kası çalıştıran ana kas, ana harekettir. Aynı zamanda trapezius da devreye giriyor. Yani biz trapezius'u devreye sokmadan deltoid'i çalıştırmamız mümkün değil. Dolayısıyla bu yaptığım çalışmalarda hangi harekette deltoid trapezius'tan daha fazla çalışıyor, bunu öğrenmek istedim. Bunun testini yaptım. Onlarca test yaptım. Yani bizim burada amacımız deltoid'i trapezius'tan daha fazla çalıştırmak. Hangi tip lateral raise bunun için en iyisi, onu bulmaya çalıştık. Birlikte izleyelim. Arkadaşlar, önce kasları inceleyelim. Deltoid ve trapezius'u, bunların nasıl birlikte hareket ettiğini. Burada bizim deltoid kasımız var. Hemen şurada da trapezius kasımız var. Yani bunların hareketlerine hemen bakalım. Aslında bunu izole edelim biz. Yani bu kasın görevi aslında abdüksiyon dediğimiz hareketi yapmak. Yani kolu böyle yanlara açmak. Bakın kas çalışıyor. Bu sarı olan yer şu deltoid kası. Hemen arkada da trapezius kası da çalışıyor. Bakın. Trapezius. Yani hem deltoid çalışıyor gördüğünüz gibi, hem trapezius çalışıyor bakın.
İşte bizim amacımız deltoidi daha fazla çalıştıran hareketleri bulmak. Bu EMG testlerini bunun için yaptım.
Evet, kırmızı deltoid, mavi trapezius. Straight arm yapıyoruz. Düz kolda lateral raise yapıyoruz. Kırmızı deltoid, mavi traps.
Evet, straight arm lateral raise'de, yani kolları düz bir şekilde hiç bükmeden düz bir şekilde kaldırdığımızda grafik nasıl olmuş hemen ona bakalım. Arkadaşlar, kırmızı olan deltoid, mavi olan trapezius. İkisi de aşağı yukarı 450 bandında. Yani birbirine yakın grafikler. Dolayısıyla buradan şu sonucu elde ediyoruz. Kolu düz bir şekilde bükmeden tam yanda olacak şekilde kaldırdığımızda trapeziusla deltoid aynı miktarda çalışıyor. Bu grafikten bunu öğrenmiş olduk. Hemen bir sonrakine geçelim.
Kırmızı delt, blue traps, bro style yapıyoruz. Bro style.
Evet, bu hareketimizde yine lateral raise yaptık. Kolları önde bükerek yaptık. Buna ben bro style diyorum. <laughs> Çünkü çok klasiktir. Gym'de birçok kişi hareketi bu şekilde yapar. Daha ağır kilo kaldırdığı için. Çünkü kollar büküktür. Merkeze daha yakın deltoidleri. Dolayısıyla daha fazla kilo kaldır. O yüzden bro style. Bro style'da grafiğe baktığımızda kırmızılar deltoid, maviler trapezius, kırmızılar bir tık önde, 400'ün biraz üzerinde, trapezler biraz daha aşağıda. Çok büyük fark olmasa da arada bir fark var. Yani demek ki bro style yaptığımızda aslında deltoidler bir tık daha iyi çalışıyormuş trapezius'a göre. Bu grafikten de bunu öğrendik. Bir sonrakine geçelim.
Evet, sitting lateral raise yapıyoruz. Kırmızı deltoid, mavi trapezius. Oturduğumuz yerde.
This. Lateral raise, sitting lateral raise, straight arm. Yani oturarak yapıyoruz sehpada. Kollar yine düz. Ayakta değil, oturarak yaptık. Yine kırmızı deltoid kasını gösteriyor. Mavi grafik trapeziusu gösteriyor. Tıpkı ayakta yaptığımız gibi oturarak da yapsak grafikler birbirine yakın. İkisi de 300 bandı civarında. Yani oturarak yaptığımızda deltoid ve trapezius hemen hemen aynı şekilde çalışıyormuş. Bu EMG sonucu da bize bunu gösterdi.
Evet, bu hareketimizde incline sehpada yapıyoruz. Eğilerek, bu da eski bir harekettir. Eski vücutçuların oldukça kullandığı bir harekettir. Burada deltoid'e daha çok yük verildiği düşünülür. Daha iyi çalıştığı düşünülür. O yüzden bu hareket yapılır. Bakalım EMG sonuçları nasıl? Arkadaşlar, EMG sonuçları gördüğünüz gibi maviler biraz önde. Maviler trapezius, kırmızılar deltoid. Yani bu bize şunu gösteriyor. Bunda aslında trapezius biraz daha fazla çalışıyormuş deltoidin yerine. Yani bilinen deltoidi daha iyi çalıştırıyor diye bilinen bu hareket aslında trapeziusu daha çok çalıştırıyormuş EMG sonuçlarına göre.
Kırmızı deltoid, mavi trapezius sehpada öne eğilerek yapıyoruz. Evet, lateral raise bend forward. Yani öne eğilerek yaptığımız lateral raise'de de Kırmızılar deltoid, maviler trapezius. Arkadaşlar, bu grafiğe göre de kırmızıyla mavi hemen hemen aynı. Bazen ya kırmızılar belki bir tık önde diyebiliriz ama aşağı yukarı aynı 200 bandında EMG sonuçları gösteriyor. Demek ki bu harekette de biz deltoid ile trapeziusu aynı miktarda çalıştırıyormuşuz. Arada çok fazla bir fark yok. Bu grafikte de bunu öğrendik. Deltoid ve trapezius hemen hemen aynı miktarda çalışıyor. Bir sonraki harekete geçelim.
Pronated grip yapıyoruz, yani öne doğru çevrilme. Pronated grip, straight.
Evet, bu harekette kolu öne çevirdim. Pronated grip yaptım. Yani medial rotasyon yaptım, iç rotasyon. O şekilde çalışma yaptık. Bu arada millet niye buradan geçiyor diyorum. Su basmış şurayı. <laughs> Hatta hemen göstereyim. Siz de görün. Çok şu anda rüzgarlı, o yüzden millet bu kayalara tırmanıyor. Pronated grip yaptık arkadaşlar. Yani iç rotasyon yaptık. Hemen grafiğimize bakalım. Bu grafikte de kırmızı deltoid, mavi trapezius hemen hemen aynı. 400-450 bandında. Yani biz kolu öne büküp yaptığımızda da hemen hemen aynı çalışıyormuş. Belki kırmızılar bir tık önde. Bu grafik bunu gösteriyor. İşte bundan sonra iş çok enteresanlaşıyor. Hemen ona geçelim.
Pronated grip yapıyoruz. Kırmızı deltoid, mavi traps. Öne doğru eğiliyorum bu sefer. Öne doğru eğilerek yapıyorum. Pronated grip, öne doğru eğilerek.
Evet arkadaşlar, yine pronated grip yaptım. Yani iç rotasyon yaptım. Hafif öne doğru eğildim. Bundaki amacım trapeziusu biraz devre dışı bırakmaya çalışmaktı. Çünkü trapezius istese de çok fazla aktive olamayacaktı deltoid kadar. Onu düşünerek biraz öne eğilip yaptım. Ve haklıydım. Grafiğimize bakınca kırmızılar deltoid, maviler trapezius, kırmızılar biraz daha önde, 400 bandında, trapezius 300 bandında, yani biraz daha iyi çalışıyor deltoid. Hafif öne doğru eğilip pronated grip yaptığımızda, yani şu şekilde bastığımızda öne doğru eğilerek bu grafikte bize bunu gösteriyor. Deltoid biraz daha fazla çalışıyor trapezius'a göre. Son hareketimize geçelim. İşte bomba burada.
Kırmızı deltoid, mavi trapezius. Sehpada öne doğru eğilerek pronated grip yapıyorum.
Evet, pronated grip sehpa kullanıyorum. Öne doğru eğilerek stabilizasyon yapıyorum. Pronated grip'te yakaladım. Deltoid daha iyi çalışıyor. Öne doğru eğilerek yaparsam ama stabilizasyon lazım dedim. Yani vücutumu stabil etmek için de sehpayı kullanıyorum. Göğsümü yaslıyorum. Yine hafif öne doğru eğiliyorum. Yine pronated grip yaptığımda ciddi bir fark var. Kırmızılar deltoid, maviler trapezius. Kırmızılar 400 bandında, maviler 250 bandında. Demek ki bu kadar denemeden sonra lateral raise'de bulduğumuz en iyi hareket bu grafiğe göre gerçekten 400 bandı, 250 bandı arada bayağı bir fark var. Demek ki lateral raise yaptığımızda öne doğru eğileceğiz, pronated grip yapacağız ve stabilizasyon yapacağız. Bu EMG sonuçlarından da bunu öğrendik. Antrenmanlarımıza bunu uygulayabiliriz.
Bütün bu testleri yaptıktan sonra buna uygun antrenman programları çıkartacağım arkadaşlar. İzlemede kalın. Bu arada bayağı yağmur oldu orası. Yağmur <laughs> diyorum. Yağmur da yağıyor bu arada. Kesildi şimdi. Bayağı su basmış komple sahil yolu. Ben de diyorum insanlar niye koşmuyorlar arkamdan? Onlar da direksiyon çevirmişler hemen arka tarafa, arkamda koşuyorlar. Yani binlerce insan koşuyor. Güzel spor yapıyorlar. Bu arada karnım acıktı. Hemen gideyim kahvaltımı yapayım. Arkadaşlar izlemede kalın. Diğer kas gruplarının testleri gelecek. Ondan sonra hangi hareket kası daha fazla çalıştırıyor, bunların testlerini de yapacağız. Yani acaba dumbbell press mi çok çalıştırıyor? Yan açış mı çok çalıştırıyor? Bench press mi fazla çalıştırıyor? Yoksa deadlift mi? Neyse, deadlift yok. <laughs> Onu da test ederiz. Yani kasları test edip bakacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı yazın. Siz neler düşünüyorsunuz? Ona göre videolarımı çekmeye devam ederim. Görüşmek üzere. Herkese bol şans. Boom! <laughs>
Uzak.
Diğer tarafta inner side.
Inner upper peak.
That's para çok önemli. Dolayısıyla
Hepsi uzamak zorunda.
Bizde yağ yakmak istediğimizde ne kadar